2023-24 Av Yılı Av Turizmi Uygulama Talimatı ek kararıyla Bolu'da Mudurnu Sırçalı, Kıbrıscık, Seben Merkez ve Seben Taşlı Yayla bölgelerinde toplamda 14 kızıl geyiğin avına ücret karşılığı izin verilecek. Avcıları durdurmak için imza kampanyası başlatıp dava hazırlığı yapan hayvan hakları savunucuları açılan ihalelerin uluslararası sözleşmelere aykırı olduğu görüşünde. Bolu'daki avların durdurulması için imza kampanyası başlatan Deva Partisi Bolu İl Başkanı Nadir Gürkan Yetkin, Hayvan Hakları Derneği'nin açtığı davanın sonucunda yürütmeyi durdurma kararı alınmıştı. Tekrar ihaleye çıkılması bizi üzdü dedi. Geçmişte yapılan av ihalelerini açtığı davalarla iptal ettiren Eskişehir Hayvanları Koruma Derneği Başkanı Avukat Gülçin Yapıcı da avla ilgili çıkan genelge karar kanun yerine geçemez. 2022'de açılan çoğu davada iptal kararı alsak da bir kısmında hiçbir sebebe dayanmadan red kararı verildi dedi. Vegan Derneği Türkiye Kurucu Başkanı Ebru Arıman da Türkiye genelinde yapılan av ihalelerine karşı önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda hukuki girişimlere devam edeceklerini belirtti.